Selamlar. Tellioğlu Metal Osmaniye merkezden çelik yapıların dünyasına hoş geldiniz. Bizler çelik konstrüksiyonun gücü ve önemini sizlere anlatmak, bu modern inşaat malzemesinin sınırlarını keşfetmek için bu özel videoyu hazırladık. Tellioğlu Metal olarak çelik yapı projelerinde uzmanlaşmış bir ekip olarak yıllardır hizmet veriyoruz ve bu süreçte edindiğimiz deneyimleri sizinle paylaşmak istiyoruz. Çelik, mükemmel dayanıklılığı ve çok yönlü kullanımı ile inşaat sektöründe devrim yaratmış bir malzemedir. Video boyunca çelik yapıların ne kadar güçlü ve önemli olduğunu daha yakından göreceksiniz. Çelik yapılar sadece dayanıklı olmakla kalmaz. Aynı zamanda depremlere karşı direnç gösterir ve uzun yıllar boyunca sağlamlıklarını korurlar. Hem hafif hem de güçlü olmaları, büyük açıklıkların, özel tasarımların ve karmaşık yapıların mümkün olmasını sağlar. Tellioğlu Metal olarak Osmaniye merkezden tüm Türkiye'ye uzanan geniş bir alanda çelik yapı projeleri gerçekleştiriyoruz. Büyük endüstriyel tesislerden şık ticari binalara kadar çeşitli projelerle çelik konstrüksiyonun ne kadar çeşitli ve etkileyici olabileceğini sizlere göstermek istiyoruz. Çelik yapılar, inşaat maliyetlerini optimize etmenin yanı sıra işletme maliyetlerini de düşürebilme avantajına sahiptir. Hafif olmaları temel ihtiyaçlarda malzeme kullanımını minimize ederken, hızlı montajları ise zaman tasarrufu sağlar. Çelik yapılar sadece dayanıklılıklarıyla değil, aynı zamanda çevre dostu olmalarıyla da öne çıkar. Geri dönüştürülebilir malzemelerden üretilir ve enerji verimliliği sağlarlar. Böylece doğal kaynakları koruma yolunda önemli bir rol oynarlar. Çelik yapılar, modern inşaat sektörünün vazgeçilmez bir unsuru olarak geleceği şekillendiriyor. Biz, Tellioğlu Metal olarak her projede kalite, güven ve dayanıklılığı garanti ediyoruz. Siz de çelik konstrüksiyonun gücünü keşfetmek ve işinizi daha sağlam temellere oturtmak istiyorsanız bize ulaşın.